Ben Tülin Demirci, Dip, Dipkarpaz'da yaşıyorum. İki çocuk annesiyim ve şimdi size fular yapımını göstereceğim. Bu renk iplerden, böyle iplerden, herhangi bir yün ip, ipin ipinden de olabilir, nako falan fark etmez yani hangi iplerden yapmak isterseniz o kişiye kalmış. Biz bu renkleri seçtik bugün size yapacağımız yeşil, beyaz ve sarı renkten yapacağız. Beyazdan sarısını çiçek olarak oluşturacağız. Yeşillen de boyuna sarılan fuları yapacağız. Şimdilik ilk aşaması zincir çekerek başlıyoruz. Bu genişliği size kalmış, uzunluğu da size kalmış fuların yapımı. Genişliği de ben yedi zincir çekerek başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimiz bir simli ip olduğu için biraz zor oluyor ama yedi. Ve trabzan yapımı gösteriyorum size. bir ve çektiğimiz zincirden her şeyine göz, gözünden batıyoruz. iki, üç, dört, beş. Ben altı tane yapmaya karar verdim. Siz ne kadar ki yaparsanız. Yani biraz daha geniş istiyorsanız biraz daha geniş yapabilirsiniz. O sizin isteğinize kalmış. Onun için tekrardan zincir çekiyorum. bir, iki ve dön dönüyorum. Battığım, yaptığım trabzanların tekrar aralarına batıyorum. Aynı şekilde işlemimiz devam ediyor.
Ben de küçüklüğümden, ben ta ilkokula baş, gittiğimde başlamıştım. Annem öğretmişti bana da. Önce böyle zincir çekerek, sonra hani yuvarlak yuvarlak şöyle şekiller yaparak, öyle öyle çiçek yaparak değişik şeylerle öğrenmeye başladık. Ve bu bildiklerimizi kendimize göre, yani bize artı olacak şekilde bir şeyler yapmaya çalıştık. Mesela patik olur, örgü olur, böyle fularlar olur. Mesela ben, kazak falan örgüsü falan o tarz. Yani isteğe kalmış, kişinin şeyine kalmış, isteğine ve se- yani sevmesi lazım. Örgüyü öncelikle sevmesi lazım. Yani severse her şeyi yapabilir. Ve de ben de çok sevdiğim için yani kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Bu şekilde bazen bunları yapıp hani sattığımız da oluyor evimize, çocuklarımıza ek, kendimize ek bir kazanç bizim için. O yüzden sizlere de göstermek istedim bu örgüyü. Bir sürü çeşidimiz vardı. Ben içinden bunu seçtim daha dikkat çekici diye. Umarım siz de beğenirsiniz. Böyle devam ediyor. Uzunluğu size kalmış. Yani ne kadar ki uzun isterseniz. İki tane tekrar zincir çektim, dönüyorum. Evet, trabzanları dolduruyorum. Bu değişik yani örgülerden de olur. Böyle küçük küçük şişlerle de olabilir. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Başka örnekler koyabilirsiniz. Daha kalın yap, kalın örüp değişik şeyler de yapabilirsiniz. Yani bazen önceden bandana bile yapardık çocuklara. Yani yapmışızdır da. Ama şimdi kullananı var ama yani tahminimce çoğu kişi kullanır. Çünkü genellikle gömleklerin üstüne falan. Özellikle kışlık montların falan. Ya genelde bir herkes kullanıyor da ne bileyim renk olarak ya da çiçek olduğu için, cıvıl cıvıl olduğu için herhalde çocuklar daha çok sever. Bayanlar da sever. Ben de böyle baktığımda ilk benim de çok hoşuma gider. Yani renkler olarak, modeli olarak değişik gelir insana. Hani aksesuar olarak da kullanılabiliyor. Mesela şu çiçeği yapıp herhangi bir tacın, bir tokanın üzerine yapıştırılabilir de yani. O dediğim gibi tekrardan kişiye kalmış bir şey. Yani istediği şekilde, istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Herhangi bir yer fark etmez. Örgüde mesela yap, yaptığımız vardır. Yüzük falan, bileklik, kolye, çiçeklerden, şu küçük çiçeklerden kolyeler. Çocuklara da, büyüklere göre de yani. Renkleri seçimini yaparak istediğiniz gibi yapabiliyoruz yani.
Çok güzel bir uğraş. Boş zamanlarımda yapıyorum yani, seviyorum da. Kafayı dinliyor. En güzel. Yani ilaç. Oturup yapacaksınız, öreceksiniz. Bütün sıkıntılarınız gidiyor. Ben deniyorum şayet. Herkese de tavsiye ederim. Evet, örme işlemimiz gördüğünüz gibi devam ediyor. Umarım siz de izleyenler de zevk almıştır ördüklerimizden. Biz bunu hani tekrardan söylediğim gibi ek gelir. Yani evimize, eşim, kendime, çocuklarıma hani ek gelir olsun diye evimize yapıyoruz. yirmi bayan toplandık köyümüzde. Herhangi bir iş yeri olmadığı için, imkanımız da olmadığı için ne yapalım? Böyle bir şey yapmaya karar verdik. Kooperatif kurduk. Ve kooperatifte yaptığımız ürünleri bunlar mesela fular olsun, başka bir şey yani el örgüleri, herhangi başka bir şey, dantelmiş, çantaymış, keçeden herhangi bir sürü yani her şeyi yapıp Allah izin verirse oradan orada da yani satmaya başlayacağız Allah'ın izniyle. Söylediğim gibi simli ip olduğu için biraz dikkat istiyor. Bu iki üç aşamadan oluşuyor. Bir fuları boynumuza sarılan, bir de çiçekleri. Çiçekler de ilk bakışta hani bilmeyenler için biraz zor gözükebilir ama aslında basit bir şey. Aynı işlemi sadece şey çiçeklerini değişik şekilde yapabiliyorsunuz. Evet, fularımızı tamamlıyoruz. Bitiriyoruz. Bu uzunluğu kişiye, yani kişinin istediğine kalmış. İstediği kadar uzun yapabilir. İsterse kısa yapıp boynuna bağlayabilir. Bitirdik fularımızı. Şimdi sıra çiçeklerinin aşamasına geçiyor. Önce size küçük çiçeklerden başlayayım ki hani aklınızda daha iyi kalabilsin diye. Çünkü büyük çiçeği daha çok aşamalı olduğu için küçük çiçekten başlayalım. Ben ortasını sarıyla yapmaya karar verdim. Evet, şimdi çiçeğini yapıyoruz. Sizler istediğiniz renkte yapabilirsiniz ama papatya olduğu için genellikle sarı beyaz oluyor. Açık koyu renkler daha güzel gidiyor. Evet, ortasına zincir çekiyoruz. Şu halkanın görünümünü vermek için altı tane zincir çekiyorum ben. Ve zincirin başından birleştiriyorum.
Evet. İki zincir daha çekiyorum. Şimdi trabzanla dolduruyorum. Bunlar genellikle çiçeğin etrafının şeklini verebilmesi için içindeki sayılı olması lazım. Çünkü sayısı olur olmazsa ya küçük gelebilir ya büyük gelebilir. O zaman ya sökmek zorunda kalacaksınız ya tekrardan başlamak zorunda kalacaksınız. O yüzden ben size sayısını vereyim. Ben yirmi tane dolduruyorum çünkü tam denk geliyor. Bunlar gene, bu çiçekleri bebek kıyafetlerinde de çok güzel oluyor, süslemelerinde, tokalar, taclarında falan. Değişik şekillerde daha değişik şekil verip yapabilirsiniz. Yani o sizin hayal gücünüze kalmış bir şey artık. Ben ilk bakarken çok zorlandım. Acaba hani nasıl yapabilirim diye ilk yaptığım zaman. Ama ben de küçük yaşta başladığım için şimdi biraz daha bazen benden daha iyi hani yapanlar da vardır. Ama o sizin el yeteneğinize kalmış. Yetenekliyseniz, elinizde de geliyorsa yapabilirsiniz. Çok da güzel bir yani bir şey çıkar. Kıyafetlerinize göre renk renk yapabilirsiniz. Şimdi papatyamızın ortasını bitirdik. Etrafına geç, geçmeye geçeceğiz. Şimdi etrafına beyaz ip alıyorum. Bu da aynı şekil işlem olduğu için, trabzan işlemi olduğu için yani zor olmayacak. Evet, önce zincir çekip ipimin açılmaması için bir zincir çekiyorum. Buraya trabzanı doluyorum. Üç defa yaptığımız trabzanların arasını üçer defa tekrardan trabzandan doluyorum. Ve tekrar bir zincir çekip bir ara boşluğa tekrardan batı, batırıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar trabzan yapıyorum. Bir, iki, üç. Evet. Ve gördüğünüz gibi papatyalarımız olmaya başlıyor. Ha, sakın aman yapamam ya da hani zor olur, nasıl yapabilirim diyorsanız hiç tereddütte kalmayın. Den- deneyin evde. Boş ipleri alın, deneyin, deneyin. bir, iki, üçüncü de yaparsınız. İşte bayanlar, papatyamız bitti. Şimdi sırada Ve her ucu için, fularımızın her ucu için ben üçer tane papatya yaptım. Ama bu geniş yaparsanız birkaç tane daha yapmak zorunda kalırsınız. Benim dar olduğu için üçer tane yaptım ve şimdi işlemleri tekrar bitirdiğim için orta çiçeğini göstermek istiyorum size. Orta çiçeğin de ilk aşaması aynı şekilde böyle olacak. Ondan sonra iki üç kat yapabiliriz. İsterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz ama bu şekilde çok küçük olacağı için ben size katlarını göstereyim nasıl yapılacağını. Şimdi büyük çiçeği papatya yapıyoruz ve bunun ilk aşamasını yaptığımız için diğer katlarını yapıyoruz. Katlarına da zincir çekiyorum. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim ve şu papatya yaptığımız iki papatya, iki papatyanın arasında zincir çekip trabzanların arasına zincir çekip battığımız yere tığımı geçiriyorum. Oradan çektiğim zinciri bağlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrardan aynı işlemi yapıyorum. Yine aynı iki trabzan arasındaki zincir çekip battığım yeri tekrardan tutuyorum tığımdan, ipimi geçiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu işlemimiz bitene kadar çiçeğimiz devam ediyor. Şimdi birleştirdik. Tekrardan çiçeğimizin üçüncü aşamasını oluşturmak için zincir çekiyorum. Bir zincir çektim. Trabzan dolduruyorum. bir, iki, üç, dört. Ben dört tane trabzan yapıp bir daha zincir çekip aynı boşluğa, aynı zincirin üzerine tekrardan batıyorum. bir, bir daha zincir çektim. Trabzanı dolduruyorum. bir, iki, üç, dört. Bir zincir daha çektim. Zincirleri bat, bat, yaptığım yere tekrardan batıyorum. Ve bu şekilde oluyor. Ama isteğe göre isterseniz hani hiç şu ara zincirini yapmayıp komple doldurabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Ve bu işlemi böyle tekrarlıyorsunuz. Bir aşama, iki aşama, üç aşama iste, isteğe göre yani ister üç dört kat yapabilirsiniz, ister iki üç katta bırakabilirsiniz. Yani böylece çiçeğimiz de bitmiş oldu. Şimdi küçük çiçeklerin kenarlarına birleşmesini size göstereceğim. O yaptığımız, yapmış olduğumuz çiçekleri. Çiçeğimizi alıyoruz. Fularımızın rengine göre rengindeki ipimizi de alıyoruz.
Evet. Ön, önce bir zincir çekip fularımıza ipimizi birleştiriyoruz. Bu, bu ara mesafesi de size kalmış bir şey. Daha uzun olabilir. Yani uzunluğu olabilir de kısalığı bilmiyorum, size kalmış bir şey yani. Ben bu şekilde yapmak istiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir çektim ve çektiğim zincirle yapmış olduğum papatyayı birleştiriyorum. Ondan sonra dönüp çektiğim zinciri sık iğneyle doluyorum. Ve ben bu işi yaparken çok güzel bir zevk alıyorum. Umarım siz de denersiniz, yaparsınız. Evet. Sık iğneyle tığımdan alıp ikisini bir çekiyorum ipimden. Şimdi papatyalarımızı birleştirme işlemimiz bitti. Diğer papatya, papatyaları da aynı şekilde birleştirdik. Şimdi sıra geldi büyük papatyamızı fularımıza dikmeye, birleştirmeye. Bunu istediğiniz mesafe, istediğiniz herhangi bir uzunlukta yani ayarlayabilirsiniz. O kendinize kalmış bir şey. Ben ucuna düşünüyorum. Buraya monte edeceğim ve biz bunlar, bu fular yani bitimin şeyinde herhangi bir arkadaşınıza ya da birisine özel bulduğunuz hediye bile edebilirsiniz. Yani hediyelik bile çok güzel bir şey. Çiçeğimizi iğne yardımıyla buraya birleştirdik. Bu da fularımızın bitmiş hali. Boynumuza asıyoruz. Değişik renk, şekil, renklerde ve şekillerde modellerimiz var. Fuların ba- boynumuza bağladığımız tarafı aynı işlemi yapmışız ama çiçekleri, uçlarını yaprak şekli yaptık. Bu şekilde renk olarak kıyafetinize uygun. Dediğim gibi yapabilirsiniz. Arkadaşlarınıza hediye götürebilirsiniz. Saçınız açıkken, salıkken bağlayabilirsiniz.
Kışın çok güzel oluyor montun içinde gözükerek hafiften. Bu bizim yaptığımız şişten bir fular. Kısmet olursa inşallah bunları da gösteririz sizlere. Evet. Bu da yeşilimiz. Ben size anlatmaktan zevk aldım. İnşallah siz de dinlemekten, izlemekten zevk almışsınızdır. Yaptıklarımız bu kadar.